Arkadaşlar dualarınıza ihtiyacım var. Behlül oğlumuz maalesef ölüyor. Sindirim yapamıyordu. Kusturdum. E, ilaç verdim. İğnesini yaptım. İyileşmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Ama iyileşecekmiş gibi gözükmüyor. Yani şu anki duygularımı hiçbir şekilde tarif edemem. İnanılmaz derecede mutsuzum. Çok kötü bir duygu. İbi böyle mosmor olan hayvanı kurtarmak çok zordur. İnşallah kurtarırım. Kurtarırsam nasıl yöntemler uyguladığımı sizlerle de paylaşırım. Ee, sizlerden bol bol dua bekliyorum arkadaşlar. Behlül oğlumuzun son durumu bu. Bir günde böyle oldu. Yani hiçbir şekilde belirtisi yoktu. En son çiftleşiyordu. Yani şu anki duygularımı anlatamam. Behlül ayakta dahi duramıyor. Bir günde bu şekilde oldu. Sindirim bozukluğu var arkadaşlar. Yani elimden geleni yaptım. Sizlerden de bol bol dua bekliyorum. Yani anlatacak başka bir şey yok. Behlül oğlumuzu tanımayanlar varsa eski halinin görüntülerini videoya ekleyeceğim. Belki izleyince duaları artar. Yani kat kat dua ederler ölmemesi için. Çünkü mükemmel bir horozdu. Mükemmel bir cüce Hint. Ölmesini hiçbir şekilde istemiyorum. Eşi kafeste tek başına. Dört tane çocuğu orada. Bu duygunun tarifi yok. Çok kötü bir duygu. Videonun devamını ekleyeceğim arkadaşlar. Eski görüntülerini, hareketli görüntülerini. Ee, sizlerden dediğim gibi bol bol dua bekliyorum. Yapacak başka bir şey yok. Üzülmekten başka bir şey yapamıyorum. Elimden gelen her şeyi de yaptım. Bilginiz olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Ne diyeyim yani.
Lan ne yapıyorsun lan?
Behlül amcanım ben senin amcanım. Bihter'i aldığın yetmedi mi?